Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bir ayeti kerime, bir hadisi şerif paylaşımımıza devam ediyoruz. Dördüncüsünü çektiğimiz videomuzda salih amel kavramını ele almaya çalışacağız. Nahl suresi doksan yedinci ayeti kerimede Cenab-ı Hak Teala Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Sadakallahul azim. Erkek veya kadın her kim inanmış olarak salih amel işlerse onu dünyada tertemiz bir hayatla yaşatırız ve böylelerinin ücretini de işleyip ürettiklerinin en güzelleriyle karşılamış oluruz. Kıymetli kardeşlerim, bu ayeti kerimenin mefhumundan özelde salih amelin ne kadar kıymetli bir davranış olduğunu öğreniyoruz. Salih amelin bize dünyadayken kazandırdığını görüyoruz. Aynı zamanda ahirette kazandıracağını da biraz sonra paylaşacağımız hadiselerden görmüş olacağız. Kur'an-ı Kerim'in hedefi bir insan inşa etmek. Fert fert, toplum toplum insanlığı inşa etmek adeta. Bu vesileyle de ayeti kerimenin özelinde salih amelin artırılması, iyiliklerin çoğaltılması, dünyaya iyiliklerin hakim olması için Kur'an-ı Kerim bir takım nasihatler yapar. Buna karşılık insanoğlu ne düşünür? İnsanoğlu sadece ben der. İnsanoğlu amel işlemeden, güzel ameller yapmadan kazanmayı bekler. Onun için de Allah Celle Celaluhu şu hatırlatmayı yapar. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsana yalnızca yapmış olduğu şeylerin karşılığı vardır. İyilik ya da kötülük. İyilik işlerse kendi hesabına kazançlıdır. Ama kötülük işlerse yine kendi hesabına, bundan dolayı da kaybedecektir. Bu nedenle eskilerimiz şunu demişlerdir. Ne ekersen onu biçersin. İyilik yaparsan, salih amel işlersen bunun karşılığını hem dünyada hem de ahirette göreceksin. Kötülük yaparsan yine aynı şekilde bu dünyada da diğer tarafta da ahirette de bunun karşılığını mutlaka göreceksin. Ben ne yapabilirim ki? Kişi olarak bütün dünyanın bu kadar sıkıntılarını düzeltemem ki demememiz gerekir. Çünkü insan yapabildikleriyle sorumludur. İnsan yapabileceklerini maksimum düzeyde yapma gayretinden sorumludur. Bunun için bir hoca kardeşimizin hatırasını paylaşmak isterim. Yurt dışına bir konferansa gittiğinde kendisiyle görüşmek isteyen bir hanımefendiden bahsederler. Konferansın bitiminde Beklediği, hayalinde tasavvur ettiği bir kimseden ziyade tekerlekli sandalye üzerinde oturmuş, vücudunun hiçbir tarafı tutmayan bir hanımefendi karşısına çıkar. Ona daha önceki sohbetleriyle ilgili bir takım paylaşımlarda bulunur, fikir alışverişinde bulunur. Hocamızın dikkatini bir şey çeker. Bu kardeşimiz bulunduğu ülkede adeta e, toplumu ayağa kaldırmış. Dernekler kurmuş, iyilik hareketleri başlatmış, konferanslar, seminerler, çocuklara yönelik faaliyetler, her yönüyle beraber bu durumda olmasına rağmen vücudunda da sadece üç tane parmağının çalışmasına rağmen e, bu faaliyetleri yapabilmiş. Bu nedenle yapabileceklerimizi maksimum düzeyde yapma gayretinde olarak faaliyetlerimizi sürdürmeliyiz. İyilik hareketine her daim bir nefer olmalıyız. Bunun için de kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in bu salih amel kavramında bize işaret etmiş olduğu ve neler kazandıracağını e, okumamız gerekir, anlamamız gerekir. Hem dünyevi açıdan hem uhrevi açıdan. Dünyevi açıdan özetleyecek olursak bizlere salih amelimiz güzel bir gelecek ve huzur, mutluluk e, sağlayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de biraz önce ayeti kerimeyi okuduk. Salih amel işleyen erkek olsun kadın olsun mümin olduğu sürece onlara dünya hayatında güzel bir hayat, rahat bir yaşam vaat ediliyor. Öyleyse dünyamızı güzelleştirmek, huzur ve mutluluğu yakalamak istiyor isek güzel ameller işlemeye devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu salih amel işleyenlere bol rızık ve mağfiret vaat ediyor. Tevbelerin kabul edilmesine vesile olur diyor. Kötülüklerin iyiliklerle değiştirilmesi hadisesi çok önemli bir konu. Kötülük işleyen bir insan tevbe işlediği zaman kötülüklerini Cenab-ı Hak Teala iyiliklere tebdil ediyor. İlla men tâbe ve âmene ve amile salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ve kânallahu gafuran rahime. Tevbe etmiş olan, yapmış olduklarından pişman olan, sonra salih amel işleyenlere Allah Celle Celaluhu daha önce işlemiş oldukları kötülükleri hasenata çeviririm diyor. Bu hususta Hazreti Ömer Efendimizin Müslüman oluşunu hatırlayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmeye gidiyor idi. Öyle değil mi? Ancak bir pişmanlık duydu, tevbe etti. Geçmişinde sicili kabarık bir dosyası olmasına rağmen o pişmanlığından dolayı Cenab-ı Hak Teala onu iman ile müşerref kılıyor ve daha sonra öldürmeye gittiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de adeta yeniden doğuyor ve yeniden dirilmiş oluyor. Hangi şeyle kazandı bunu? Güzel bir tevbe yaptı. Güzel bir tevbe dönüş de güzel bir salih amel demektir. Bu salih amel kendisine e, bu kötülüklerinin İslam'a döndükten sonra salihatlara, güzel amellere dönüşmesini sağlamıştır. O insanı karanlıktan aydınlıklara çıkartıyor. Sevginin oluşmasına sebebiyet veriyor. İnnellezîne âmenû ve amilu's salihâti seyec'alu lehumur rahmanu vudda. Rahman onlara sevgi oluşturacak diyor. Yine e, bu konuda bu sevgi gerçekten çok önemli. Eğer bir insan salih amel işlerse, iyi insan olma yolunda toplumun faydalandığı, kendisinden faydalanabildiği bir birey olursa, işte o zaman Cenab-ı Hak Teala Cebrail aleyhisselama ben filan kulumu sevdim der. Sen de onu sev der. Cebrail aleyhisselam bunu meleklere duyurur. Allah Celle Celaluhu filancayı seviyor, siz de onu sevin der. Sonra bu sevgi dalga dalga yayılır, yeryüzünde de artık bilinir hale gelir. Toplumda zaman zaman karşılaşırız. Bir insan tanırsınız ama herkes tarafından sevilir. Hiç kimse onun aleyhinde konuşmaz. Ne kadar güzel bir insan, işte Müslüman bu adam dediğimiz birçok e, kardeşimiz var. Bu nasıl oluyor? Özünde güzel amel işlemek var. Hayırlı işler peşinde koşmak var. Kalbinde hiçbir zaman hiçbir kimseye kötülük düşünmeme var. Ve Allah Celle Celaluhu bu kimseyi seviyor. Meleklerine sevdiriyor ve daha sonra bütün insanlığa adeta sevdiriyor. Onun için salih amelin dünyevi açıdan bu kazançları var. Bir de uhrevi açıdan neler kazandıracak? Başta cenneti kazandıracak. Her birimiz cennete gitmek istiyoruz. Cennetin derecelerinden en yükseğini kazandırması var. Korku ve hüzünden emin kılması var efendim. İyi insanlar arasına dahil etmesi var. Yani salih amel işleyen bir insan iyi insanlar arasına dahil olur. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. Güzel amel işleyen, salih amel işleyen kimseleri biz salihlerle beraber haşrederiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle buyurmuyor mu? El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdikleriyle beraberdir diyor. Onun için salih amel dediğimiz hadise sadece Allah Celle Celaluhu'nun yapın dediklerini yapmaktan öte, bu da dahil olmak üzere aynı zamanda yapmayın, sakın ha dediği şeyleri yapmamak da salih amel kapsamına girer. Mesela yalan söylememek, gıybet etmemek, kin beslememek, öfkeyle birisine mukabelede bulunmamak, haset etmemek ki haset senin yapmış olduğun bütün amellerini adeta bir ateşin odunu kül ettiği gibi mahveder, kül eder, savurur, bitirir. Tuzak kurmamak, hakaret etmemek, kötü muamele etmemek, suizanda bulunmamak, algı çalışmasıyla itibar suikastı yapmamak. Bunu özellikle en son madde olarak ekledim çünkü bu hususta gerçekten şu anda çok kötü durumdayız. Toplumumuzda maalesef yeter ki sevmediğimiz bir insanın bir davranışı elimize geçsin, bunu tepe tepe kullanıyoruz.
Sosyal medya mecralarında, sağda solda, kendi aramızdaki konuşmalarında yakaladık, ifşa ediyoruz. Hiç kaçırmıyoruz. Halbuki bu hatayı neden işledi? Acaba yanlışlıkla dil sürçmesiyle mi söyledi? Buna dönüş yapmadan, aslını araştırmadan ki ayeti kerime bizi her daim size bir fasık bir haber getirdiğinde onu araştırın dediği halde biz araştırma cihetine gitmeden hemen kendi nefsimize hoş geldiğinden dolayı bunu kullanmaya devam ediyoruz. Biz kullanıyoruz, başkası kullanıyor, bir başkası kullanıyor derken toplum bu şekilde adeta içten içe fitne ile, fesat ile doluyor, taşıyor, kötülükler birbiri üstüne adeta yumak haline geliyor, sonra bir çığ haline dönüşüyor ve bütün e, hepimizi savuruyor. İşte bunun için e, İslam dini gerçekten yaşandığı zaman hem kendi iç dünyamızı hem dış dünyamızı güzelleştiren, e, güzel eylemleri öğütleyen, yanlış olan iş ve işlemleri, davranışları yasaklayan bir din olduğu için buna uyanlar bununla beraber ihya olacaklar. Bununla beraber gönül huzuruna kavuşacaklar. Bununla beraber dünyalarını düzeltecekler, ahiretlerini kazanmış olacaklar. Söylemlerden eylemlere geçmemiz lazım. İyi bir insan olmanın yolu iyi işler, iyi ameller yapmakla mümkündür. Onun için de birçok kimseye atfen söylenen çok hoş bir beyitle bitirelim. Cihan bağında ey akil budur makbul insü cin. Ne kimse senden incinsin, ne sen kimseden incin. Allah'ın selamı hepinize üzerine olsun.